Bunun bir dönüm noktası olacağını biliyordum ama bu kadar etkili bir değişim yaşayacağımızı düşünmemiştim.
Veri bilimi alanında ilerlemek için kendimde hiçbir zaman o cesareti bulamadım. UPSchool'un bu programını, Data Science programını görünce çok heyecanlandım ve başvurmak istedim.
Daha önce dijital pazarlama alanında çalışıyordum ama yazılım alanına geçmek istiyordum. Nasıl başlayacağımı bilemedim.
İçerikte tercihen mühendis adaylar kısmında tercihen kelimesi benim için umut oldu. Ve bundan güç alarak başvurdum. Kabul davetini aldığım zaman, mülakat davetini aldığım zaman çok sevindim. Her aşaması düşünülmüş ve çok titiz planlanmış bir eğitimdi.
İki aylık bir süreçte gerçekten hiç bilmediğim bir programın temellerini öğrenip artık onun yazılımını yapacak düzeyde bilgi edinmiş oldum.
dört ay süren teknik eğitimde Python kodlaması, istatistik, lineer cebir, N L P, Computer Vision ve aynı zamanda makine öğrenmesi gibi birçok alanda teknik eğitim aldık. Bununla birlikte de Google gibi dünya çapında tanınmış şirketlerde çalışan mühendislerden de eğitim alma fırsatı yakaladık.
Robotik süreç otomasyonu hakkında herhangi bir bilgim yoktu ama şu anda Türkiye'nin öncü firmalarından birisinde R P A Developer olarak çalışıyorum. Başladığım ilk haftada bir projeyi sekiz saatten iki saate düşüren bir geliştirme yaptım.
Hep rekabet ettirilen bir nesiliz. Yani üniversite sınavı, liseye giriş sınavları hep böyle bir birilerinin üstüne çıkma çabasıyla o şekilde çalıştırılmışız. Ama UpSchool'da birlikte başarma duygusu hakimdi. Biz hepimiz birbirimizi birlikte yükselttik.
Mentörümüzün desteğiyle birlikte her buluşmamızda aslında bir iç yolculuğa çıktık. Şu anda program bitti fakat benim içimde ve sonraki hayatımda da hep devam edecek. Bu dört ayda değişen benim kariyer yolculuğum değil, hayat yolculuğum oldu.